Sokrates Stüdyo'ya hoş geldiniz değerli izleyenler. B takımının sunduğu Dünya Kupası Fantezi ile sizlerle birlikteyiz. Boğaç Soydemir, ünlü fantazi futbol üstadı yine bizimle birlikte olacak.
Estağfurullah.
Grup aşamasını kapattık. Özellikle çok ciddi ithamlarda bulunduğumuz gerek Gareth Southgate'e gerek Almanya'ya yaylım ateşi tuttuğumuz bir, aynen Portekiz aynı şekilde.
Hı hı. Portekiz.
Yaylım ateşi tuttuğumuz bir grup aşamasını geride bıraktık. Ateş biraz friendly fire'a döndü. Benim üstüme geldi mesela. Ben yok olan bir performans çıkarmışım.
Valla ben de aslında önceki haftalara göre fena değil ama yine de hiç beklediğim performansları alamadığım bir hafta oldu. Bir de şöyle bir özür dilemek istiyorum. Şimdi birazdan kadromu görecekler çünkü.
Buyurun. Buyurun.
Sevgili arkadaşlar, burada Almanya'ya bulaşılmaz, tehlikeli, belli olmaz deyip sonra Almanya'dan 3 futbolcu aldığımı fark edeceksiniz. Bunlar var ama futbolda.
Bu süreci anlatabilir misiniz hocam?
Tabii ki anlatabilirim.
Yani burada gömüp hangi noktada ulan bunları da almak lazım?
Şimdi şöyle, ben burada ona bulaşılmaz buna bulaşılmaz diye çok rahat konuştum. Sonra kadromu yaparken illa birilerine bulaşmam gerektiğini fark ettim ve Almanya'nın bol gol bulabileceğini tahmin ettim. Çok tutmadı Gnabry dışındaki tahminlerim. Bir tek orada bir artımız oldu ama futbol da böyledir. Yani sevgili Ozan, değişir yani fikirler.
Tabii. Net. Aynen öyle.
Bir gün başka bir şey düşünürsün, bir gün başka bir şey. Bunlar vardır yani.
Doğru. Ben burada iki tarafa biraz, daha doğrusu iki noktaya değinmek istiyorum. Birincisi çok değerli olabileceğini düşündüğüm bir 12. adam tercihim vardı. Fakat 12. adamım Ronaldo maalesef yalnızca bir puan aldı.
Olmadı o, evet. Hı hı.
Burada hazır Portekiz demişken Güney Kore'ye de bir girmek lazım bence.
Öyle mi diyorsun?
Yani ülkemizde bir girildi zaten o konuya. Görebildiğim kadarıyla.
Kesinlikle. Yani şöyle enteresan bir şey oldu. Eminim takipçilerimizden de fark eden vardır. Kore'nin 9 numarası. Herhalde ülkemizde biliyorsun futbola çok güzel bir bakış açısı var.
Net.
Genç yetenekler, çok keşfedilmemiş.
Scouting.
Onu bir scouting yapmış sanırım Türkiye. Kendisi dün gece 1 milyon takipçiye ulaşmış. 100 bin falanmış takipçisi. Bir günde 900 bin kişi gelmiş. Bunun da büyük bir çoğunluğunun Türkler olduğu açıklandı. Ben buradan halkımızı kutluyorum.
Evet.
Futbola, scouting'e olan inanışlarından dolayı aynen tebrik ediyoruz kendisini.
Genç yeteneklere.
Cho Sung neydi?
Geosung Cho.
Geusung Cho, evet. Bu arada maçta Minson telaffuzunu çok sık duydum.
Evet, Minson.
Beni biraz sanki yanlış gibi geliyor bana Minson. Yani adamın ismini...
Heung Min Son hem çok da zor değil ya da Son zaten.
Heh. Değil, evet, yani bir enteresan o böyle bir beni bir rahatsız etti.
Bana da garip geldi.
İsmini ikiye bölüyoruz ona sormadan gibi geldi.
Tire hangisinde varsa ötekini söylemek daha mantıklı.
Tabii yani bana mesela ben futbolcu olsam Aç Soydemir demeleri gibi bir şey.
<laughs> Mantıklı.
O da rahatsız olurdum yani.
Burada bir teessüf bildirmek isterim. Kaptanım Messi.
Ya beraber batarız ya beraber çıkarız demiştik ikinci maç gününde.
Vallahi bata yazdık. Evet.
Orada çıktık fakat sonra battık.
Ha.
Kaptan maalesef 6 puan getirdi.
Bende de aynı şekilde. Kaptanı değiştirme şansım da vardı. Fakat ya 0 puan gelirse seçtiğim kişiden diye korkup o 6'yı aldım cebe. Gakpo'ya verseydim ya da Tadic'e verseydim çok daha iyi bir hafta geçirecektik ama olsun.
Olabilirdi.
Bu arada ne olaylı son günler oldu gerçekten. Dünya Kupası biraz kendini buldu şeklinde özetleyebiliriz. Sadece şeyden bahsedeyim, çok fanteziyle alakası yok ama çok komik, görmeyenler de baksın diye. Kamerun Brezilya maçında bir sarı kart pozisyonu oluyor.
Bir değirme anı.
Evet, <laughs> hakem koşarak geliyor ve birine sarı kart gösterecek. Oradaki futbolcunun da hayır ben değil kayan buydu diye böyle bir parmakla gösterişi var.
Peki
Bu bir taktik olarak kullanılabilir mi acaba diye bir düşündürdü bana.
şunu da sorayım. Bir teknik direktör gözüyle
Hı hı.
sen kendi takım arkadaşını niye ispiyonluyorsun diye <laughs> girer misin oyuncuna?
Yani şöyle, o sırada şunu düşünebilir misin acaba? Mesela hangimiz cezaya yakın, hangimiz takım için daha önemli?
Ha mesela.
Bunları düşünürsen, ona göre bir karar verirsen bence 10 numara hareket.
Bence de yani doğru.
Yani, evet. Ama mesela orada VAR karışabiliyor mu? Enteresan sorular. Yani karışamıyor herhalde diye düşünüyorum.
Hele Cavani dün yumrukladıktan sonra var hiçbir şeye karışabileceğini düşünmüyorum.
Ha filan yani. Evet. Gerçekten. Bu arada şimdi bilgi geldi kulağıma rejiden. Uruguay uçakta da forvet çıkarmaya devam ediyormuş. Almıyorlarmış forvetleri. Belki bu şekilde 3 puan gelir. Denesinler bakalım diyoruz kendilerine.
Buradan da Diego Alonso'ya.
Pardon, 3 puan geldi zaten de işte. Tur çıkarlar.
Gerisi gelmedi.
Aynen.
Şimdi takımlarımızdan bahsettik. Bir ligimize dönelim.
Evet. Dönelim.
Ligimizde ilk 10 görüntüye gelecek şimdi. Yani 206 puanlık bir performans ZXC'den, helal olsun kendisine.
Toplam puanı galiba o.
Evet, 206 puan. Bu haftayı da 67'ye kapatmış.
Çok iyi ya. Her hafta iyi geçirmiş yani.
Yani hakikaten gümbür gümbür. Ben mesela 148 puandayım.
Çok iyi.
Sen kaç puandasın şu anda?
Ben söylemek istemiyorum.
Tamam.
<laughs> Ben 134 puandayım.
Bu bir totem değil yani. Her programda söylemek Güzel.
Kötü tabii yani.
Yani çok kötü değil sonuçta.
Yapacak bir şey yok.
Yani aramızda çok fazla fark yok şimdi.
Evet.
Bir de tabii dünyaya bakmak lazım.
Tabii.
Globalleşen dünyada diğer puanlar da önemli. JR ya da Junior 26 246 puan yapmış. Herhalde bunu yiyip bunu içmiş.
Uf, gerçekten inanılmaz bir performans.
Yani helal olsun. 246 puan. Neredeyse bana bir 100 puan fark atmış kendisi.
Evet, yani son maç gününde 63 puan almış.
Helal olsun.
Ki ben 63'ü şu anda oyunda yan yana bile görmedim o sayıları yani, rakamları.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bravo.
O zaman yavaş yavaş son 16 turuna şöyle bir geçelim mi?
Geçelim.
Ben gümbür gümbür transferlerde bulundum.
Geçelim hocam.
Bunu söylemek istiyorum öncelikle.
Hı hı. Bu arada sınırsız transfer hakkımız vardı.
Aynen.
İzleyicilerimiz de fark etmiştir.
Aynen öyle. Bu transferlerle birlikte ben takımımı biraz böyle Şimdi grup aşamasında kim daha az gol yer, işte Courtouis daha az gol yer falan deyip orayı jinxledik zaten, o ayrı da.
Tabii tabii.
Bir de şöyle bir bracket'lara bakıp hani kimin yolu daha iyi diye biraz hani ön tarafı düşünerek, yani önümüzdeki günleri düşünerek transfer yapmaya çalıştım. Dolayısıyla oradan böyle bir işte Arjantin mesela, ona dikkat ettim. İşte Vinicius Junior'u aldım. Güney Kore ile oynayacaklar. İngiltere fena bir yerden gitmiyor falan. Bir de tabii Fransa'dan iki tane oyuncum var ki Giroud'u orada tutmak istedim. Sanki Giroud Polonya maçında böyle artık rekoru Henry'den alacak gibime geliyor.
Giroud'un son temsilcisi olarak ülkemizdeki seni de kutluyorum.
Aynen. Bir Giroud bir ben zaten. Biz kaldık.
Vallahi öyle. Vallahi öyle.
Ha bir de Shaqiri'yi aldım. Yani Shaqiri bir Dünya Kupası oyuncusudur. Bir büyük turnuva oyuncusudur.
Yapar bunları diyorsun.
Yapar bunları. Böyle yani kadromdan memnun gibiyim.
Vallahi
Ya bu kadro neden hani çok iyi puan almasın diye düşünüyorum. Bir de Power Captain'ı kullandım bu arada boosterlardan.
ha, mantıklı.
Hangi oyuncu daha fazla puan alırsa o kaptan oluyor otomatik olarak.
Çok.
Öyle Messi'yi seçtik Allah kahretsin falan yapmayacağım.
Evet, burada da şöyle bir duyurumuz olsun. Artık bir ülkeden 4 oyuncu seçebiliyoruz.
Evet.
Limitimiz arttı. Dolayısıyla 12. adamı henüz kullanmayanlar 5.
Mesela.
oyuncuyu da bu şekilde seçebilirler ve hani çok net bol gollü bir galibiyet bekliyorlarsa bir eşleşmeden oraya gidebilirler. Ben de açıkçası daha henüz son halini aldırmadım ama kalede yine Noppert'e güvenmeyi düşünüyorum. Gerçi sonraki turlarda beni biraz üzebilir. Orada bir Evet, oradaki eşleşme çok açık değil.
Arjantin'e doğru gidiyorlar.
İngiltere senin de söylediğin gibi yolu gerçekten açık gözüküyor ama performansı pek ümit vermiyor.
İngiltere sonuçta.
Ama orada Trippier'e yine hala gidilebilir diye düşünüyorum.
Hocam free kick'tir, kornerdir, bunlar mühim şeyler.
Kesinlikle bunlar vardır. Yani bir tane denk getirecek illaki. O maç önemli. Theo Hernandez'in istatistikleri iyiymiş. O tercih yapılabilir savunmadan hücuma desteği konusunda.
Güzel.
Onun dışında Mbappe ve Messi güvenim devam edecek benim de. Geri kalanı da dolduracağız. Bir Gakpo'ya da bir gönül borcum var gibi hissediyorum ama çok uzun gidebilirler mi?
Ya atarsa bir o atar gibi bir durumda olması.
Yolculukları uzun olur. Öyle bir vibe'ı var, evet. Bakalım ama sonraki turlara kalacaklar mı korkusu var orada da bende.
Doğru.
Göreceğiz.
Doğru.
Göreceğiz.
O zaman yavaş yavaş sona gelirken tabii transferleri yapmayı unutmayın dedim. Az önce Boğaç'ın da söylediği gibi artık 4'e çıktı.
Evet.
Artı 1 yapabiliyorsunuz. Booster'ları hani bu noktada kullanmak artık bence şart gibi. Çünkü yani yarı finale falan bırakırsanız olmaz o iş bence.
Kesinlikle. Evet, yani bir transfer hakları eşleşmeler devam ettikçe bize gelecek.
Hı hı.
O konuda oyun zaten oynamayacak, oyuncuyu oynattırmayacak bize. Dolayısıyla wild card'lar boosterlar arasından wild card'ı kullanmak önceki turda mantıklı diye düşünüp ben onu harcadım. Ama diğer ikisi cepte duruyor. Bu turda da senin gibi büyük ihtimalle Power Captain'a giderim diye düşünüyorum.
Hiç fena bir tercih değil.
Sanki bu roundda bir tanesini harcamak mantıklı gibi, böyle de bir tavsiyemiz olsun.
Bana da öyle geliyor.
Mutlaka birini harcasınlar.
O zaman ağzına sağlık hocam. Biz şimdilik veda edelim. Biz bir sonraki turda, son 16 sonrasında yine karşınızda olacağız. Tercihlerimiz, küfürlerimiz değil de tepkilerimiz diyelim.
Tabii.
Bunlarla yine karşınızda olacağız. B takımının sunduğu Dünya Kupası Fantazi'de yine burada olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Dünya Kupası'nı an be an takip etmek için Sokrates YouTube kanalına abone olun.
Her maç akşamı canlı yayında Sokrates ekibiyle olmak için Sokrates YouTube kanalına abone olun.
Büyülü bir futbol ayı yaşamak ve oyunun keyfini çıkarmak istiyorsanız Sokrates YouTube kanalına abone olun.
Kupada anlatmaya değer ne kadar hikaye varsa dinlemek için Sokrates YouTube kanalına abone olun.
Dünya Kupası heyecanını tüm gün sürecek yayınlarla Sokrates YouTube kanalında yaşamak için Sokrates YouTube kanalına abone olun lütfen.